Arkadaşlar herkese merhabalar. Fotoğraf üstüne model yerleştirme derslerimizin son videosu ile karşınızdayım. Dediğim gibi bu video iki part halinde olacak demiştim ilk videomuzda ve bu da ikinci partimiz. Bu videomuzda sabit bir fotoğraf üstüne animasyon nasıl ekleyebiliriz? Dans eden bir karakter veya işte ne bileyim farklı bir karakter veya hareket eden bir nesneyi nasıl yerleştirebiliriz ve bunun animasyon renderını Eevee Render motorunda nasıl alabiliriz? Neden Eevee? Çünkü Cycles'ta <laughs> render almaya kalkarsak bayağı uzun sürebiliyor eğer benim gibi sisteminiz çok iyi değilse, ama Eevee Render motorundan bayağı hızlı sonuçlar alabiliyoruz. Eevee Render motorunda da Shadow Catcher mantığını biraz farklı bir fake bir yolla kullanarak yine aynı şekilde gölgeleri yakalayarak bir render almaya çalışacağız animasyonda. Şimdi hemen ayarlarımıza bir geçelim. Şimdi sahnemiz yine aynı şekilde olacak ama birkaç düzenleme yapacağız. Burada fotoğrafımızın çözünürlüğü çok yüksek. Bunun yerine ben bu fotoğrafı bin dokuz yüz yirmi bin seksen piksel çözünürlüğüne düşürdüm. Onu kullanacağım. Size de link ekleyeceğim. Oradan indirip siz de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Burada yapacağımız çok bir şey yok. Şuradan kamera objemizi seçin. Görmüş olduğunuz gibi. Kamera objesi seçiliyken şuradaki ayar bölümüne geliyoruz. Şuradaki kutucuk yanındaki hemen çarpıya basıyorum. Fotoğrafı kaldırdım. Open dedim. Burada V F X adındaki fotoğrafımı seçiyorum ve yükledim. Görmüş olduğunuz gibi hemen hemen aynı, değişen bir şey yok. Bunun çözünürlüğü sadece bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Buradan resolution kısmına geliyorum. Buraya bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yazıyorum. Evet, bir takım şurada küçük hafif kaçmalar olabiliyor. Çok önemli değil. Ama kamera kalibrasyonumuz yine aynı. Yazıyı ve zemini seçip G Shift Z yapıp Z ekseni açacağını oynat dedim. Şöyle yine ortalarsak eskisi gibi olacaktır. Zaten burada yazıyla bir işimiz yok. Bu yazıyı sileceğiz. X'e basıp siliyoruz. Yine zeminimiz kalabilir. Onda düzenlemeler yapacağız. Şimdi buradan dediğim gibi Eevee Render motorunu kullanacağız. Buradan Eevee Render motoruna geçiyoruz. Ambient Occlusion kısmını aktif ediyoruz. Buradan da Reflection yani yansımaları açıyoruz. Buradan da Color Management'ı standart yapalım. Gerekirse sonradan düzenleyebiliriz. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra benim karakterim var bir tane dans eden. Şimdi onu yükleyeceğim. Bunu nereden buldum? Yine bir önceki videolarda göstermiştim. Mixamo sitesine giriş yaptığınız zaman ücretsiz bir üyelik alıyorsunuz. Giriş yaptığınız zaman üstteki karakter paneline tıkladığınız zaman buradan istediğiniz karakteri kullanabiliyorsunuz. Mesela neyi kullanabilirsiniz? Ben bu videoda bu karakter kullanacağım. Buradaki karakterlere tıkladığınız zaman şuradaki karakter yani set karakter kısmına tıkladığınız zaman buradaki karakter değiştiğini görebiliyorsunuz. Bakın burada birazdan değişecek. Bu biraz internet hızınızla alakalı olabiliyor. Değişme süreci benimki biraz bu aralar yavaş olduğu için biraz geç değişebiliyor.
Görmüş olduğunuz gibi. Ben yine şunun üstünden hemen göstereyim. Animation kısmına geldiğiniz zaman buradaki karaktere istediğiniz animasyonu atayabiliyorsunuz. Buradan İngilizce terimleri veya şuradaki kısımları seçerek bu şekilde arattığınız animasyonun buradaki yani seçerek arattığınız animasyonları görebiliyorsunuz. Evet, buradan dans animasyonlardan herhangi birini seçebilirsiniz benim gibi. Buradaki animasyonlardan herhangi bir şekilde birini seçtiğiniz zaman şuradaki kaç frame olduğunu görüyorsunuz. Buradan download kısmına tıkladığımız zaman herhangi bir şekilde ayarını değiştirmeden download dediğiniz zaman yaptığınız işlem F B X formatında inecektir. Şu anda birazdan iniyor. Ben bunu iptal ediyorum çünkü halihazırda zaten sistemde inmiş olan var. Onu kullanacağım. Şimdi direkt file import kısmına geliyorum. Buradan nerede benim F B X'im? F B X'i göremiyorum. Evet, buradan seçiyorum ve import dedim. Gelmesini bekliyorum şimdi. Evet, karakterim sahneme geldi. Şimdi şunu doksan derece döndüreyim ben. Bakıyorum bir sahneme göre nasıl bir açıda duruyor. Gayet düzgün, güzel. Şimdi şunu biraz geri çekeceğim. Biraz da şöyle bakıyorum. Bu animation bayağı bir uzun frame'di. Ben bunu bir altı yüz frame kadar bir render'ını almak istiyorum. Şimdi bir oynatayım bakayım nasılmış. Evet, şuradan materyal moda girecek olursa bakın. Gayet güzel bir şekilde fotoğrafımızın üstünde dansını ediyor karakter. Bakalım şurada bir yere yatma olayı falan vardı. Onu bakmak istiyorum. Plane'in çok da dışına çıkmasını istemiyorum açıkçası. Evet, gayet güzel bir şekilde dans ediyor. Bunu biraz daha geri çekebiliriz. Z ile bir wireframe'e girmek istiyorum. Biraz şöyle çekeyim. Evet, bakalım şuralarda gayet güzel, tamam. Şimdi bu işlemi yaptık. Sıra geldi render ayarlarına. Z ile şöyle bir render moduna bir girelim şimdi. Bakalım nasıl duruyor. Evet, gölgemiz şuradan güzel bir şekilde yansıyor. Zaten bu ilk, yani bu ikinci videoyu izliyorsanız bunu ilk temel videosunu izlerseniz, yani birinci videoyu izlerseniz orada sahneyi nasıl oluşturduk onun hakkında bilgi edinebilirsiniz. Yani sıfırdan ikinci olarak bu videoyu izliyorsanız biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Neyse, devam edelim. Şimdi burada zeminde demiştim hani videonun başında Shadow Catcher mantığını kullanacağız ama burada materyal üstünden giderek bunu yapacaktık. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen istiyorsanız ufaktan ona geçelim. Şimdi zeminimi seçtim. Şu paneli biraz küçültelim, timeline'ı. Şuradan yeni bir pencere istiyorum. Buradan Shader Editor'a geçiyorum. Şöyle biraz yakınlaşalım. Şimdi biraz daha büyütüyorum. New dedim. Bunun adına şuradan zemin diyelim. Zemin dedik. Buradan materyalimizi ayarlarken bu dikkat etmeniz gereken bir kısım. Şuradaki materyal kısmına geliyoruz. En alta geldik geldik. Şurada blend mode var. Bunu alpha blend yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bunu yaptık. Bakın şu anda gölgemiz render penceresinde bakalım nasıl gözüküyor.
Şuradan da filmden transparent seçili görmüş olduğunuz gibi gölgemiz yansımıyor. Şimdi bu yapacağımız materyal ile gölgeleri de bir şekilde yakalamaya çalışacağız. Principle'ı siliyorum. Buradan bir adet mix shader istedim. Bunu bağlıyorum. Shift A, shader'dan bir adet daha ne istiyoruz? Diffuse shader. Pardon, yanlış seçtim. Diffuse'u birinci shader'a bağlıyoruz. Bir adet de transparent istiyorum. Bu arada şuradan render modunda şu anda ufaktan çıkmaya başladı bakın. Convert'ten bir adet color ramp istedim. Onu da şöyle bağlıyorum. Şimdi burada seçeceğimiz başka bir tane daha var. Bakalım nerede onlar. Buradan R G B to B V V olanı, B V daha doğrusu olanı seçiyoruz. Şimdi burada yine bir tane daha var. Shader to olan daha var bunun. Nerede o? Şurada bir yerde. Şunu da seçiyoruz. Bunu da color'ını color kısmına bağlıyoruz. Şuradaki diffuse shader'ı kopyalıyorum. Şöyle sona getirdim. Bunu da buraya bağlıyoruz. Buradaki diffuse'u şöyle siyah olana kadar çekiyorum görmüş olduğunuz gibi. Bakın burada zeminin belli oluyor ama en azından gölgeyi de yakalamış oldum. Şimdi şuradan ufak tefek birkaç ayarla da gölgeleri net bir şekilde bakın buradan şu ayarda yaptığım zaman zeminin bir nevi hiç gözükmüyor ama gölgem net bir şekilde gözüküyor. Buradan bu ayarda kendinize göre ayarlayıp net bir şekilde kullanabilirsiniz. Veya işte santipindeki lambanın şiddetini de ayarlayabilirsiniz bu şekilde gölgeyi daha net belli olması için. Yani bunun gibi ufak tefek ayarlar yapabilirsiniz. Zeminimi tekrar seçiyorum. Ama yine belli bir ışık şiddeti ayarladıktan sonra buradan Color Ramp kısmından bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Fazla abartırsanız bu şekilde gölgelerde gidecektir. Bakıyoruz şu şekilde gayet güzel. Bakın şimdi oynatıyorum animasyonumu. Şöyle büyük pencerede. Bakın gölge bile net bir şekilde <laughs> gözüküyor ve karakterim gayet stabil bir şekilde fotoğrafın üstünde dansını ediyor. Bakıyoruz. Yani ben bayağı hoşuma gitti aslında, gayet güzel, tatlı. Kamera tracking olayından daha kolay olduğunu siz de gördünüz. Kamera tracking olayıyla ilgili de kanalımızda video var. Orada nasıl hareketli bir videonun üstüne dans eden karakter veya işte ne bileyim model nasıl yerleştirebilirsiniz orada da anlattım. Bu daha çok böyle sabit fotoğraf üstüne nasıl yerleştirilir olduğu için bu biraz daha kolay gelebilir sizlere. Evet, şimdi şu gölgeyi biraz daha şöyle ufak ayarlayacak olursam gayet güzel. Şimdi şu frame'lerden herhangi birindeyken, şuradayken bir render almak istiyorum. Evet, render'ımı aldım. Ha, burada bir sıkıntımız var. Ne oldu? Niye böyle oldu? Anlayamadım şimdi. Onu bir bakacağız.
bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Evet, evet tamam. Şimdi sıkıntıyı anladım. Biz şimdi F S P add-on'uyla ilk videomuzda biliyorsunuz oradan bir şey yapmıştık. Fotoğraf yüklemiştik. Biz burada kompozit panelinden şey yüklemiştik. Bir direkt F S P add-on'un içindeki fotoğrafı yüklemiştik. Bunu kaldırıyoruz. Bu V F X fotoğrafını seçtiğimiz zaman bu sorun düzelecektir. Şimdi Layer paneline geliyorum. Tekrar bir render al dedim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi o sorun ortadan kalktı. Karakterimiz net bir şekilde sahnemizde dans ettiğini görebiliyorsunuz. Peki karakteri bir tık daha şöyle büyütürsek nasıl olur? Evet. Şimdi en başa dönüyorum. Tekrar dansımızı etsin. Bakalım bir nasıl dans ediyor görelim. Evet, şu kısımlarda sanki taşın üstünde falan biraz basıyormuş gibi geldi bana. Şöyle biraz kenara çıkacak olursak. Evet, son kez bir izleyelim. Bakalım nasıl dans ediyor karakterimiz. Evet, bayağı güzel bence. Güzel bir çalışma oldu diyebilirim. Bunun altına biraz böyle müzik falan bir şey eklediğimiz zaman daha güzel bir sonuç verir diye düşünüyorum. Yani bu da aklınızda bulunsun. Bakıyoruz. Normalde daha uzun da bu frame olarak. Ben altı yüz frame'de render almayı tercih ediyorum şimdilik. Şöyleyken bir render alalım bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi Eevee render motorundan bayağı hızlı bir sonuçta render aldığımızı görebiliyorsunuz. Gayet güzel. Şimdi render çıktı ayarlarımızı yapalım istiyorsanız. Şimdi ambient occlusion falan gerek yok bunlara şimdilik, temel dersler olduğu için. Şimdi çıktı ayarlarına gelelim. Buradan formatı A V J P E G olarak yapıyorum. Tıkladım. Şuradan klasörümüze gidiyorum. Buna V F X final diyelim. Exit dedim. Bunu da yaptık. Artık sıra geldi. Buradan şuradan birinci frame'e dönelim. Render, render animation dedim ve başladık animasyonumuzun renderını almaya. Evet arkadaşlar, bu dersimizde burada ufaktan sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bu animasyon bittiği zaman zaten videonun sonunda göreceksiniz güzel bir şekilde oynadığını. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.